Merhaba arkadaşlar. Böyle bir video ile giriş yapmak istedim. Adam kazandı. Hasta adam kazandı. Son yaptığım canlı yayının başlığı böyleydi. Toplum hasta, adam hasta, hasta toplum hasta adamı tercih etti. Seçimlerden bir gün öncesi yaptığım canlı yayında da bir şey demiştim. Yeşilçam filmlerinde, Türk filmlerinde kimler kazanıyor? İyiler kazanıyor değil mi? Ama gerçek hayatta bu seçimde bir kez daha anladık ki gerçek hayatta iyiler kazanmıyor. Tabii bu bize göre iyi. Onlar kendilerine göre iyi olduğunu zannediyorlar. Ama geçen canlı yayında da soru gelmişti. Neden kazanandan yana olmuyorsunuz diye. Kazanan güçlü demektir. Ben ömrü hayatımda hiçbir zaman güçlüden yana değil, mazlumdan, ezilenden yana oldum. Ama bugünün ezilenleri, bugünün kazananları maalesef, maalesef, maalesef diyorum. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Merhaba, merhaba, merhaba. Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız röportajları röportaj arkasında yorumlayacağım. Seçimlerden önce bir anket yayınlamıştık. Muhtemelen Sen Ne Dersin kanalında izlediniz. O anket 271 kişiyle yapılmıştı. Fakat o anketin bir bölümünü size röportaj arkasında yorumlayacağım. Bir Afgan denk geldi. Ona sorduk ve arkasından bir AK Partili ablamız denk geldi. Ortalığı karıştırdı. Ama gündeme dair küçük bir parantez açmak istiyorum. Muhtemelen gördüğünüz İngiliz The Telegraph gazetesi <laughs> Erdoğan'ın kazanması ile ilgili çok enteresan bir haber yaptı. Şimdi o haberi size kısaca şöyle bir okumak istiyorum. Erdoğan'ın iktidarda kalmasıyla Avrupa rahat bir nefes aldı diyor. Kim diyor bunu? İngiliz The Telegraph gazetesi. Neden rahat bir nefes aldı? Hı? AK Partili arkadaşlar, ülkücü arkadaşlar, oylarınızla Erdoğan'ı aday olamamasına rağmen anayasanın 101. maddesine göre aday olamamasına rağmen aday oldu ve siz seçtiniz. Sadece siz değil, Suriyeliler de oy verdi ve en önemli faktör yurt dışından, gurbetçilerden ve daha yeni yapılmış yabancıların oyları çok büyük etken oldu buna. Ve Avrupalılar daha düne kadar sanki Erdoğan'a karşıymış gibi geliyorlardı. Ama şimdi diyorlar ki Avrupa neymiş? Bir daha okuyorum. Erdoğan'ın iktidarda kalması Avrupa'yı rahatlattı. Neden? Eğer Kemal Kılıçdaroğlu gelseydi Suriyelileri ülkelerine gönderecekti. Ülkelerinden kaçacak olan Suriyeliler nereye gidecekti? Avrupa'ya gidecekti. Avrupalıların huzuru kaçacaktı. Şimdi kimin huzuru kaçtı? Hı? Ne dersiniz arkadaşlar?
Hı? Ne dersiniz? Kimin huzuru kaçtı? Sizin huzurunuz kaçmadı mı? Ha? Bakın şu videoyu canlı yayında gösterdim. Bir daha izletmek istiyorum. Bir Suriyeli bize, biz Erdoğan'a oy vermeyenlere ne diyor? Bakın dinleyin.
Bir daha söylüyorum bak. Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyen bu ülkeden defolup gitsin. Kim itiraz ediyorsa buraya gelsin.
Suriyeli kovamazsın hacı.
Evet.
Ben burada dedem, anam, babam kan...
Türk vatandaşıyım.
Türk öyle bir şey yok. Vatandaşsın, yalakalık yapıyorsun burada.
Ne dersiniz bu işe arkadaşlar? Ha? Bizi kovuyor. Eğer AK Parti'ye oy vermeyen varsa gitsin bu ülkeden diyor. Kim diyor? Suriyeli vatandaş diyor. <laughs> Suriyeli vatandaş diyorum ki muhtemelen AK Parti'ye oy verdi ve Türk vatandaşı oldu. Bir video daha izleteceğim. Bakın şu videoya da iyi bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu videoda çöp karıştıran bir abla, diğer tarafta eğlenen, coşan AK Partililer. Canlı yayında anlattım ama bir kez daha anımsatmak istiyorum. Seçimden çıktık, seçimde görev yaptım sandıkta. Görev yaptıktan sonra oğlum Tarık'la birlikte giderken çöp konteynerini karıştıran, atık toplayan bir abimiz denk geldi. Muhtemelen benden genç ama Tarık fırladı hemen dedi ki kime oy verdin abi dedi. Vatandaş elbette ki AK Parti'ye oy verdiğini söyledi. Ben de hemen yapıştırdım lafı demek istemezdim ama ister istemez böyle demek istiyorum. Demek zorunda kalıyorum en azından. O zaman çöp toplamaya, çöp karıştırmaya, atık toplamaya devam et gibi bir ifade kullandım. Tabii bundan alındı, gocundu. Sanki çöp toplamak, çöpten atık toplamak ayıp bir şeymiş gibi bir şey söyledi. Ben de dedim ki elbette ki çöpten atık toplamak, ekmek parasını kazanmak ayıp değil. Ama sen çöpten atık toplarken birileri saltanat sürüyor. İşte sen çöp topladığın sürece, atık topladığın sürece onların saltanatı senin oylarınla devam edecek diye ben de buradan anımsatmak istiyorum. Lafı çok fazla uzatmayayım. Röportaj arkası da çok uzun olmayacak. Dedim ya, bir Afgan denk geldi. Edis Afgan'a Türk vatandaşı olup olmadığını sordu. Ben de sordum. Bakın ondan sonra neler yaşandı. İbretle izleyeceksiniz.
Abi soralım. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Reis.
Erdoğan diyorsun. Sen abi?
Erdoğan. Erdoğan.
Sen oy kullanamıyorsun.
Kullanıyorum.
Nereden? Türk vatandaşlığın var mı?
Kullanıyorum. He, var.
Ciddi.
Ciddi.
Göster kimliğini.
Nerelisin sen?
Vallahi merak ettim.
Nerelisin sen?
Afganistanlıyım ben.
Afganistanlı vatandaş oldu.
Afganistanlısın.
Vatandaş oldu.
He, dur bakalım teyze.
Bakmak istiyorum. Bu senin kimliğin değil.
Yok.
Sen bunu oy kullanamazsın.
<laughs> Mülteci kartını gösteriyor bize, vatandaş oldum diyor, oy kullanıyorum diyor, Erdoğan diyor. Biz de doğal olarak kimliğini sorduk. Gerçekten vatandaş mı değil mi? Çünkü Erdoğan'a oy verdiğini söylüyor. Belki de gerçekten bir yolunu bulup oy vermiş midir bilemiyorum. Peki ondan sonra AK Partili bir vatandaş araya giriyor. Bakın bizi nasıl suçluyor.
Oy kullanamıyorsun. O yüzden lütfen devam edelim. Hadi Afganistan'a.
Kimi kandırmaya çalışıyor?
<laughs> Soralım abi.
Sor abi.
Anket.
Anket yapıyorum.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu ikinci turda?
Erdoğan da adamın kimliğini niye çıkarıyorsunuz? Polis misiniz?
Türk'üm dedi, değilmiş.
Ne alaka?
Seni ilgilendirmiyor abicim.
Beni ilgilendirmiyor diye bir konu yok.
Tamam.
Adam Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu söyledi.
Seni ilgilendirmiyor ya.
Biz de sorduk, çıkardı.
Olabilir.
Tamam.
Soramaz.
Senin kimlik sorma yetkin yok.
Seni ilgilendiren bir durum yok
Var. Ben de sorarım.
Yok.
ya.
Beni kandırıyorsa sorarım.
Tamam, ben sana diyorum ki göstermek istemiyorsan göstermezsin, bu kadar basit.
Hayır. Adam gözle...
Devam et.
Neyi devam edeceğim?
Niye gerginlik çıkartıyorsun burada durup yere?
Çıkartırım tabii.
Çıkartamazsın ya, sen
Hayır sen... Duyuyor musunuz arkadaşlar? Gerginlik çıkartırım tabii. Kimliği sorduğumuz vatandaş Türk vatandaşı olduğunu söyledi. Afgan bize yalan söyledi. Biz de yalanını yüzüne vurduk. O Afgan'ı suçlayacağı yerde biz nasıl kimlik sorarmışız diye AK Partili arkadaş bizi itham ediyor, bizi suçluyor.
Ortalığı karıştıranlar sizlersiniz zaten.
kimsin asıl ya? <laughs> Anket yapıyorum, dalga mı
<laughs> Duydunuz değil mi? Ortalığı karıştıranlar kimmiş? Bizmişiz. Biz ortalığı karıştırıyormuşuz arkadaşlar, değil mi? Peki ne yapıyoruz? Hı? Karıştırmak için ne yapıyoruz? Sadece soru soruyoruz. Sorduğumuz soru ne? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksiniz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Soru bu kadar. Bu sorudan ne çıkarıyor arkadaş? Ortalığı karıştırıyorsunuz diyor. Afgan'ın biri geliyor diyor ki Erdoğan diyor, oy kullanıyorum diyor. Biz de gerçekten oy kullanıyor musun? Kimliğini bir görelim dedik. Elbette ki göstermek zorunda değildi. Ama çıkardı, gösterdiği mülteci kartı. Yani oturma müsaadesi var Afgan'ın. Çalışma müsaadesi var, oturma müsaadesi var. Bize yalan söyledi. Biz bu yalanı yüzüne vurduk ama AK Partili arkadaşın, genç arkadaş görüyor musunuz? Filante gibi. Ama beyin çalışıyor mu? Beyin, kafa kafa burada. Bakın hepimizin içinde bu zeka var. Var değil mi? Ama bazılarında bu zekayı kullanma kapasitesi yok.
geçiyorsun ya?
Git başka yerde bak.
Lütfen devam et yoluna ya.
Kimseye zorla sormuyoruz kardeşim, tamam mı?
Sen çıkaramazsın kardeşim, ne olursa olsun.
Kimseye... Ya ben sorarım.
Tamam.
Bana biri Türk'üm deyip de kimliği yoksa sorarım ben, tamam mı?
Bir saniye.
Kimliği çıkar şey yapamazsın.
Tamam, yoluna devam eder misin?
Sorarım ben.
Tamam, yoluna devam et.
Kandırmayacak, tamam mı? Gerçekse Türk vatandaşıysa kullanacak.
Bilmiyor mu adamın ne olduğunu?
Adam Türk vatandaşıyım dedi, kimliğini gösterdi.
Tamam olabilir.
E tamam, yalan söylüyor.
Tamam. Hocam devam eder misin yoluna?
Neyi devam edeceğim?
Yalan söylüyor.
Tamam, yoluna devam eder misin?
Yalan söylüyor.
Bak sen bir saniye bir sus ya.
Zorla sormuyoruz kardeşim sana da. Ha bir dakika ya.
Ben devam ediyorum da.
Yoluna devam eder misin?
Siz yanlış işler yaptığınız için uyarıyorum ben sizi.
Tamam, devam et. Anket yapıyorum
Biz yanlış işler yapıyormuşuz. Bizi uyarıyor. Peki bu sınırlar süzgece çevrilirken birilerini uyardın mı? Ya bunlar nasıl geliyorlar sapır sapır ya? Nasıl? Bu Suriyeliler dün geldiler, bugün vatandaş oldular. Nasıl oy kullanabiliyorlar? Bu mümkün mü? Hı? Aynı şekilde Suriyeliler CHP'ye, Kılıçdaroğlu'na oy verselerdi aynı tepkiyi verecek miydi ya da Afgan'ın biri? Afganlar tıpkı Erdoğan'a oy verdiği gibi, Suriyeliler oy verdiği gibi CHP'ye ya da Kılıçdaroğlu'na ya da Meral Akşener'e ya da bir başka partiye oy verseydi bu arkadaşların tepkisi ne olurdu dersiniz? Ne olurdu? Hı?
Biliyorsunuz değil mi? O zaman tepkiyi, kıyameti koparırlardı. Sadece kendilerine yönelik algılarını kullanıyorlar. Başkalarına empati yapma yetenekleri sıfır. Bakın sıfır. Empati yapabilmek için sadece zeka gerekmiyor arkadaşlar. Biraz da vicdan gerekiyor değil mi? Vicdan. Bunlarda vicdan da yok, zeka da yok.
Neden bahsediyorsun?
Tamam yaparsın da yoldan geçene kimlik soramazsın.
Devam et.
Sen kamu görevlisi değilsin.
Sen anlamıyor musun beni ya? Adam diyor ki ben Türk vatandaşıyım dedim.
Polis değilsin.
Nasıl Türksün ya?
Olabilir.
Varsa dedim kimliğini göster. Adam göstermem derse zaten zorla alamam.
Sen art niyetli olduğun buradan belli zaten.
<laughs> Ya bir devam et ya yoluna.
Devam ediyorum ben.
Burada beni provoke edeceğine
Tamam kardeşim.
Yok ederim ben.
devam et yoluna, bak işine.
Böyle bir şeyler yaparsanız karıştırmaya çalışırsınız ortalığı.
Aynen. Şu an ben mi karıştırıyorum ortalığı, sen mi karıştırıyorsun?
İyi de sen ne yapacaksın? Sen mi ders vereceksin bize? Sen mi ders vereceksin bana? Ha? Ay, yok çok basit ya, çok basit.
Tamam devam et.
Kimlik soramazsın kimseye. Sen kamu görevlisi değilsin.
Ya hoca bana bunu öğretemezsin. Ben istediğime sorarım.
Ben de öğretemezim. Yarın bir gün çıkar birisi.
Sen vermek zorunda değilsin. Anlatabiliyor muyum? Ben sorarım. Sen vermek zorunda değilsin. Kamu personeline gidip polise vermek zorundasındır.
Öyle mi?
Ama bana zorunda değilsin.
İyi.
Ben isteyebilirim, sen vermezsin.
Bir daha yapın da başınıza gelecek.
Bu kadar basit. Abi kimliğini alabilir miyim?
Duydunuz değil mi? Bizi tehdit ediyor. Bir daha yapın da başınıza neler gelecek. Neler gelebilir mesela? Yaptık, çıktık, röportaj yaptık. Keşke bir daha denk gelse bu arkadaş. Keşke bir daha gelse. Sormamız lazım ya. Şu Suriyeliler sevindi seçimi kazandınız diye. Onlara ne oluyor? Hadi sen sevin, tamam sevin. Şampiyon oldunuz. Galatasaray ya da Fenerbahçe ya da Beşiktaş, Trabzon şampiyon olduğunda nasıl seviniyorsa, takım tutar gibi tutuyorsunuz ya partiyi. Muhtemelen Kılıçdaroğlu kazansaydı CHP'liler de sevinecekti. O zaman Suriyeliler sevinecek miydi? Şunu sormuyor musunuz ya? Bu Suriyeliler neden seviniyor? Size ne oluyor? Ha? Niye? Çünkü az önce The Telegraph'ın haberini okudum size. Avrupalılar memnun Erdoğan kazandı diye, değil mi? Hani Avrupalılar dış güçtü? Hani Batılılar dış güçtü? Suriyeliler dış güç değil değil mi onlar? Müslüman din kardeşlerimiz. Peki Katar, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, hı? Putin, Rusya dış güç değil mi? He? Avrupalılar niye seviniyor Erdoğan kazansın diye? Sanki ama daha önceden karşıymışlar gibi davranıyorlardı değil mi? Acaba Erdoğan'ın eline koz vermek için yapmış olabilirler mi? Bunu tıpkı Kandil'in yaptığı gibi, Kandil sanki Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyormuş gibi yaparak aslında Erdoğan'ın eline koz verdi. Erdoğan da bu kozları aldı. Senin gibileri, senin gibi sorma yeteneği, sorgulama yeteneği olmayanları manipüle etmek için, konsolide etmek için, kandırmak için, kendine çekmek için kullanmış olabilir mi? Hı? Peki yarın öbür gün bu yetkilerle Erdoğan çıktı, dedi ki ya Abdullah Öcalan'ın sağlık durumu kötüymüş, buna ev hapsi verelim dese, o zaman ben seni göreceğim bakalım. Neler diyeceksin o zaman? Ha? Çünkü 3 defa Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bakın 3 defa Meclis tutanaklarına yansımış. Parlamento var ya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bu tutanaklara yansımış. 3 kere Erdoğan, bakın 1, 2, 3, tam 3 defa sayıyorum ha, bakın 1, 2, 3. 1 değil, 2 değil, 3 değil. 3, 3, 3 değil derken 3 defa Abdullah Öcalan'ı çıkarmaya yeltenmiş. Teşebbüs etmiş AK Parti. O zaman başbakandı Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi bu yetkilerle yarın Abdullah Öcalan'ı içeriden çıkarabilme ihtimali var mı yok mu? Varın siz düşünün.
Mesela vermiyorsun. Soruyorum ikinci turda. Bak Kararını verdin mi ikinci turda?
Ay, terbiyesize bak. Aynen.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim abi.
Abi bana da sor.
Oy kullanıyor musun?
Evet abi, 21 yaşındayım.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan abi.
Teşekkür ederim. Sen niye kimliğini çıkar? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kendime veririm abi.
Ama adaylardan.
Ver kendine kardeşim, ver ya, ver kendine ya. Boş at, boş at ya, boş at. Ondan sonra niye ülke bu halde diye isyan edersiniz, tepki gösterirsiniz, havaya konuşursunuz.
Ben kendime veriyorum abi.
Sorayım hocam. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Siz oy kullanıyor musunuz gençler? Evet. Size sordum mu ama?
Sordum abi.
Sen nereye kullanıyorsun gençler?
Kanalın ismi ne?
Sen ne dersin YouTube'da? Oy kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu ikinci tur?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Sen oy kullanıyor musun? Vatandaş mısın? Çekik ya gözler.
Evet. Kimlik var mı abi? Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu abi.
Teşekkür ederim.
İstemiyorum ama Erdoğan.
İstemiyorum ama Erdoğan. Neden? Merak ettim şimdi bak. İlginç bir cevap.
<laughs>
Neden istemiyorsun? Neden veriyorsun?
Kızdığım taraflar var. Bir tarafta Kılıçdaroğlu PKK ile birlikte olduğu için o yüzden çok kızdım.
Bununla ilgili bir kanıtınız var mı?
Abi televizyonda kendisi söylüyor. HDP.
Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun biz PKK ile birlikte izlediğini duyanınız oldu mu ya? Nasıl iftira atıyorsunuz? Yalanlara nasıl nasıl inanıyorsunuz arkadaşlar ya? Günaha giriyorsunuz ya. Alayınız, topunuz, hepiniz günaha girdiniz ya. İftira attınız. Ama dayanağınız ne? Kandil değil mi? İşte az önce vurgulamak istediğim buydu. Kandil'in yaptığı o açıklamayı Erdoğan aldı. İşte bu insanları istemeye istemeye Erdoğan'a oy vermeye mecbur bıraktı. Tabii HDP'nin içerisinde de vardı. Yani Yeşil Sol Parti'nin içerisinde de bu açıklamaları körükleyenler oldu. Tabii vurgulamak istiyorum. Çok defa anlattım ama FETÖ hesaplarının da bunda payının olduğunu asla ve asla unutmayın.
HDP'nin beraber. Diğer taraftan Erdoğan 7-8 milyon Suriyelileri doldurduğu ve göndermediği için ona da o şekilde Yine de kızarak Erdoğan'a vereceğim.
Göndermeyeceğiz dedi en son yine. İlk turda kime verdin abi?
Erdoğan'a verdim.
Erdoğan'a verdin. Yine Erdoğan'a verdin. İstemeyerek.
Yine istemeyerek.
Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Celladına aşık olmuşsa bir millet diyordu ya hani Ömer Hayyam'a atfedilen ama Ceritli. Mahmut Ceritli miydi neydi öyle bir ismi şu anda aklımda değil. Bir türlü ismini ezberleyemedim, kusura bakmayın. Celladına, daha doğrusu Azrail'ine aşık olmuşsa bir millet, ister ezan ister çan dinlet. Sürü gibi gidiyorsa bu millet müstahak ona her türlü zillet diye devam eder ya. Ömer Hayyam'a ait değil, Ceritli soyadlı bir şair zannedersem ona ait olan tam da yeridir. Suriyelileri getirdi, istemeye istemeye veriyorum diyorsan sen celladına aşık olmuşsun be abicim, kusura bakma ya.
Kılıçdaroğlu. Ölene kadar Erdoğan.
Ölene kadar Erdoğan. Ölene kadar Erdoğan. Erdoğan öldükten sonra da verin. Verin, mumyasını koyalım, dikelim oraya, ona da verin.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Aynen Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Sana sordum. Sana sordum. Sordum. Abi sorduklarım devam edebilir mi? Sen oy kullanamıyorsun canım be. Ya abi istemiyor ama konuşmak istemiyor. Konuşacaksan sorayım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Bu dangalak, dangalak diyorum, yüzüne karşı da söyleyeceğim. Bana arka tarafta sürekli bizim röportajları gelir böyle arka tarafta izler. Bana arka tarafta dedi ki abi Kılıçdaroğlu'na vereceğim dedi. Sonra döndü Erdoğan dedi. Niye dediğini ben size söyleyeyim, yüzüne vuruyorum bu dangalar. Çünkü bir beklentisi var. Birilerine mesaj göndermek istiyor. Bak ben Erdoğan dedim ha, alacak o videoyu muhtemelen gösterdi. Aslında seçimde de iki yüzlü işte bu seçmenler iki yüzlü. Kılıçdaroğlu'na vermiş olabilir ama mikrofonlara karşı çıkıyor Erdoğan diyor. Niye? Korktuğundan da olabilir. Artık karar sizin.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Devam.
Az önce bana Kılıçdaroğlu dedi.
Devam edelim. Küçüksün. Teşekkür ederim. Gençler gel. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu ya.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. İlk turda kime verdiniz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Mısın? Sorayım.
Gel gel.
Tamam.
Abi peki sen hepimize sordun. Biz de sana soralım.
Al bir gün mikrofon eline.
Tamam.
Benim mikrofonum değil, kendi mikrofonum. Sorayım, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sen?
Kılıçdaroğlu tabii ki. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. İlk turda kime verdiniz bu arada?
Sinan.
Sinan Oğan.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Bir tane Sinan Oğan var yani. Okey. Sorayım abi. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu ikinci turda?
Nedir?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu ikinci turda?
Erdoğan.
Erdoğan diyorsun. Teşekkür ederim. Abi ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Size sorduk mu abi? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Millet İttifakı.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Sen abi?
Erdoğan. Erdoğan.
Sordum mu sana daha önce?
Hayır.
Ha sorun. Erdoğan diyorsun. Sana sorayım abi. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ortada, ortada.
Daha kararsız mısın?
Yok canım, ben Kılıçdaroğlu diyorum. Ben. Kılıçdaroğlu diyorum ben.
Teşekkür ederim. Sana sordum abi.
Erdoğan.
Erdoğan diyorsun. Sana sordum.
Sonuna kadar Erdoğan.
Teşekkür ederim. Sorayım abla. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan.
Çok ilginç. Türbanlı ablamız, başı kapalı ablamız Kılıçdaroğlu diyor. Başı açık olan ablamız da <laughs> Erdoğan diyor. Çok ilginç, ironik bir durum. Gerçekten ironik ya.
Teşekkür ederim. Sen abi?
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Anladım. Sana?
Tayyip Erdoğan. Geleceği için.
Abla sorayım.
İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Anladın mı? Erdoğan.
Niye bağırıyorsun?
Karıştırmayın ortalığı kardeşim. Recep Tayyip Erdoğan gibi adam var.
Duydunuz mu ne dedi ablamız ha? Karıştırmayın ortalığı ya. Karıştırmayın. Biz ne sorduk? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Peki bu soruyla ortalık karışır mı? He? Biz mi karıştırıyoruz yoksa bu gözlüklü şu anda yüzünü eli kapatıyor ya, bu ablamız mı ortalığı karıştırıyor? Lütfen lütfen dikkatle izleyin, dinleyin. Çünkü bundan sonra izleyecekleriniz tam ibretlik.
Var mı?
Erdoğan kazansın.
Allah Allah ya.
Erdoğan abi, Erdoğan.
Anlamadım abi.
Erdoğan, Erdoğan. Ondan başka kimseyi tanımam.
Ama neden bu kadar öfkelisin?
Kızıyorum, herkes kızış bak yanlış ama. Kızıştırıyorlar ortalığı.
Bak bak izle izle. İzle.
Nedir abi?
İzle izle.
Boşver, izlemek istemiyorum.
İzle.
Git bak kendine.
İzle izle.
Recep Tayyip Erdoğan.
İzle izle. Orhan Gazi izle bak. Suriyeliler ne yapıyor gençlere biz.
Orhan Gazi'de Suriyeliler bizim bir gence saldırmışlar. Onun videosunu izletmek istiyor. Abla ama izlemek istemiyor. İzlemiyorum diyor. Görmek istemiyorlar çünkü. Devam edelim.
Bizim izle. İzle bak ne yapıyorlar.
Ortalığı karıştırıyorsunuz.
Bak, bak, bak.
Ortalığı kardeşim.
Bak,
Ortalığı karıştırıyorsunuz. Bu Türkiye ve şehitlerin kanı nerede?
Bak bak.
Nerede ben? Seccadeye basan insana oy vermem bak. Ezan ezan. Ezan Muhammed aşkı için.
Duydunuz değil mi? Ezan Muhammed aşkı için diyen ablanın ne olduğunu biraz sonra bir vatandaş gelecek, kim olduğunu size anlatacak. Dikkatle izleyin.
Ben Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Ona karşı gelene de karşı gelirim.
Devam edin.
CHP kazanmayacak kardeşim. Kazanmayacak.
Devam edin.
Ona oy veren Allah belasını versin. Bak ben buradayım.
Duydunuz değil mi ne dedi? Ona oy verene, yani CHP'ye, Kılıçdaroğlu'na verene, bizlere, buradan şu anda beni izleyen CHP'lilere, muhaliflere, bütün İYİ Partililere kim verdiyse hepsine Allah belasını versin dedi. Bu ablaya lütfen dikkatle bakın arkadaşlar. AK Partili. AK Partili Erdoğan sevdalısı. Peki sizce bu abla ne iş yapıyor olabilir? Hı? Birazdan gelecek.
Ona oy verenin Allah belasını versin.
15 milyon insana bela okuyor.
Allah belasını versin.
Lütfen, lütfen saygını takınıp oturur musun abi?
Anladın mı? Hayır, Allah belasını versin.
Tamam. Allah senin de belanı versin o zaman.
Bu Türkiye'yi düşünmeyen oy veriyorsunuz lan. Namaza basan insana oy mu verir lan?
Namaza, seccade ile namazın ne olduğunu bilmeyen bir vatandaş karşımızda. Şu anda namaza basanın diyor. Seccadeye basma hikayesi, yalanı, iftirası vardı ya. Hani öyle bir tuzak kurulmuştu ya Kemal Kılıçdaroğlu'na. İşte onu söylüyor abla. Namaza basana oy verilir mi diyor. Kime basana, neye basana? He? Namaza. Şöyle biraz sakinleşeyim, bir nefes alayım, devam edelim.
Namaza basan insana oy mu verilir be?
Teşekkür ederim abi. Bağırmaya gerek.
Ben vermem ki, istesi kim olursa olsun, Cumhurbaşkanı da olsa vermem.
Tamam. Teşekkür ederim.
Vermem ya.
Kararını verdim mi?
CHP.
Kılıçdaroğlu diyorsun. Sen genç oy kullanıyor musun?
Ben kullanmıyorum, vermiyorum hiçbirisini. Ne halleri varsa görsün.
Sorayım abi.
Erdoğan.
Erdoğan. Sen abi.
Erdoğan abi.
Kamera var ya orada. Oy kullanıyor musun?
Kullanmıyorum dayı.
Teşekkür ederim. Abi sana sordum mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Tabii.
Abla niye bağırıyorsun? E tamam bir sus artık da. Kim kötülüyor? Dalga mı geçiyor bu anlamadım. Abi sorayım. İkinci turda kararını ver.
Buna sor buna.
Sen gel. Kararını verdin mi söyle.
Yok abi söyle.
Vallahi merak ettim.
Bu vatandaş da biz defalarca röportaj yaptık daha önceden, koyu AK Partiliydi. Hatta bir kere polislik olduk bununla. Bir atıştık biz bununla. Fakat daha sonra pişman olduğunu, gerçek yüzünü gördüğünü söylemişti bana. İtiraf etmeye çekiniyor. İtiraf ettiği, yani aldatıldığını anlatacak. Fakat bir türlü dili varmıyor. O yüzden konuşmadı, fikrini de bize söylemedi ama ben biliyorum. Pişman olduğunu bana bizzat söyledi.
Bak yıllardır görüşüyoruz.
Yok abi yok. Şimdi bu karı bağırıyor ben.
Bak belanı arama benden.
Genç.
Belanı arama lan, seni vururum burada.
Genç. Tamam.
İslamiyet'ten o güne kaç rekat namaz kılıyor?
Tamam boş ver onu.
Ya boş boş konuşma ya.
çok Sağlıklı değil galiba.
Gel gel kardeşim uyuma.
Ya dinden bahsediyorsan günde 10 rekat namaz.
Hasbinallah. Yürü lan.
Allah.
Abla bizi dövecek.
Kafayı kırdı galiba.
Sen konuştun mu söyle abi.
Dinden bahsediyor ama kendisi orospuluk yapar.
Ne yaptın? Tanıyor musun?
Evet, kendini satıyor burada.
Duydunuz değil mi arkadaşlar? Çok enteresan ya. Azılı geyler röportajlarımıza da denk geldi. Azılı, özellikle bu ifadeyi kullanıyorum. Lütfen LGBT bireyleri alınmasın üzerine, hepsi alınmasın. Azılı geyler ve azılı hayat kadınları, fahişeler demek istiyorum artık yani. Çünkü ben söylemiyorum. Vatandaş tanıyor az önce. Bütün CHP'lilere, bütün Kılıçdaroğlu'na oy verenlere, bütün herkese Allah belasını versin diyen, beddua eden ablanın aslında bir hayat kadını olduğunu söylüyor ve çok enteresan, onlar destekliyor. Daha önce de denk gelmişti bizim kanallarda, bizim kanalımızda, diğer röportaj kanallarında, Bavul TV'de de bir abla denk gelmişti. O da hayat kadınıydı. Hayat kadını olmak bir artık bunu eleştirmiyorum, yanlış anlamayın. Fakat bu kadar aşırı azılı şekilde Erdoğan'ı desteklemeleri bana çok ironik geliyor. Tuhaf geliyor. Neyini destekliyorlar? İlginç değil mi arkadaşlar ya? Destekleyebilir, oy verebilir ama bu kadar bağıra bağıra, hakaretler ederek, haykırarak, lanetler ederek karşı tarafa söylemesi sizce neden böyle yapıyor olabilir? Ne dersiniz? Ha? Hı? Ne dersiniz? Devam edelim. Videoyu çok uzatmayacağım, bitireceğim.
Kendini CHP'yi kötüle. AK Particiymiş. Ne AK Partisi lan?
İkinci turda karar verdin mi abi?
CHP alacak abi.
Kılıçdaroğlu diyorsun sen.
Evet.
Teşekkür ederim. Sorayım abla. İkinci turda Erdoğan diyorsun.
AK Parti.
Teşekkür ederim. Var mı sormadığım biri? Abla sorayım.
Videoyu bitiriyorum. Sen ne dersin kanalda anket var. Anket gerçekten çok etkili bir anket olmuştu. 9 kişilik bir fark vardı.
Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu arasında. Bu arada bu anketi daha Ümit Özdağ CHP'yi destekleyeceğini açıklamadan önce yapmıştık. Onu daha önce de anımsatmıştım. Bir kez daha anımsatmak istiyorum. Sonuçlar böyle arkadaşlar. Bitti. Seçimler oldu bitti ve Erdoğan anayasanın 101. maddesine göre aday olamaması gerekirken muhalefet dedi ki olsun aday olsun, biz onu sandıkta yeneceğiz, demokratik yollarla göndereceğiz dedi. Demek ki <laughs> Recep Tayyip Erdoğan'ın bir bildiği varmış. Artık nasıl kazandı, ne oldu kararını siz verin. Sen Ne Dersin kanalının topluluk sayfasına videoyu bitirmeden önce bir anket yaptık arkadaşlar. Size o anketi ben okumak istiyorum. Anketimiz Kemal Kılıçdaroğlu'nun tekrar aday olup olmaması ile ilgili, yani CHP'nin genel başkanlığına aday olup olmaması ile ilgili vatandaşa sorduk. 29 dakika, ben bu videoyu çekerken 29 dakika önce anketi yaptık. Siz de Sen Ne Dersin kanalına girip oy kullanabilirsiniz. Linkini aşağı paylaşıyorum. Şöyle bir soru yönelttik. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'a karşı bir kez daha kaybetti. Bu son yenilgiden sonra Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi yoksa devam etmeli mi? Sen ne dersin şeklinde bir soruydu. Hemen istifa etmeli diyenler %66, sonuna kadar devam etmeli diyenler %34. 1100 bin küsür oy kullanıldı. 35 kişi beğenmiş anketimizi ve 15 yorum yapmış. Hem yorum yapabilirsiniz hem de anketimize oy kullanabilirsiniz. Anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Huzurlu kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın diyorum ve anımsatıyorum. Çarşamba akşamı saat 21 ya da 22'de canlı yayın yapacağım. Gündemi değerlendireceğiz. Değerlendireceğiz hep birlikte. Yapacak çok fazla işiniz yoksa gelin biraz eteklerimizdeki taşları dökelim. Cumartesi günü de Duygular Arası Kozmik Yolculuk yayınımız var. Onu da anımsatayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.